Ve an Adi ibn Umeyrete radıyallahu anhu kal, semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Bu hadis-i şerif de özellikle devlet memurları için e, çok önemli, manidar bir hadis. Men ista'melnahu minkum ala amelin. Sizden herhangi birinize bir görev verirsek diyor Peygamberimiz. Mesela özellikle vergi toplamak, zekat toplamak gibi. Feketemena mihyatan. Yani aldığı, topladığı o zekatlardan, vergilerden bir küçücük iğne parçasını dahi bizden gizlerse فَمَا فَوْقَهُ ya da daha basit bir şey كَانَ غُلُولًا يَأْتِي بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bu büyük bir hıyanettir, aldatmadır, sahtekarlıktır ve kıyamet günü onu yanında taşıyarak gelecektir. Haksız yere aldığı, hıyanet ederek aldığı o malı mülkü yanına taşıyarak gelecektir. Bunu duyar duymaz bir sahabi heyecanlanıp ayağa kalkıyor. فَقَامَ اِلَيْهِ رَجُلٌ أَسْوَدُ مِنَ الْاَنْصَارِ. Ensardan siyahi bir adam ayağa kalkıyor. Diyor ki, Ravi diyor ki Adi bin Umeyra, keenni enzuru ileyhi, sanki şu anda onu görüyor gibiyim. Yani o manzara, tablo gözümün önünde şu anda canlandı. Fekale ya Resulallah ikbel anni ameleke. Ya Resulallah, bana bir görev vermiştin. Bu sözü duyduktan sonra artık bu görevi almak istemiyorum. Çok ağır geliyor. Bu görevi benden al. Bu memurluk görevini benden al dedi. Kale ve ma leke? Kale semi'tuke tekulu keza ve keza. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki niçin böyle söyledin? O sahabi de dedi ki ya Resulallah, az önce böyle böyle dediniz. Çok veballi bir iş. Ben bunu yüklenmekten korkuyorum. Kale ve ana akuluhu'l an men ista'menlahu ala amelin felyeci bi kalilihi ve kesirihi. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki tekrar söylüyorum, evet diyor. Demin söylemiştim, tekrar ediyorum. Her kime bir görev verirsek malla ilgili hususlarda özellikle azını da çoğunu da getirsin. İslam hukukunda kamunun malına hakkullah denir. Yani bir hakkul ibad var, bir de hakkullah var. Arkadaşlar, kamu malı İslam hukukunda kamu malının adı nedir? Hakkullah, Allah'ın hakkı. Yani o kadar e, önemli, o kadar yüce, kutsal bir konuma yerleştirilmiş ki kamunun malına e, elini sürmek, kamunun malına tecavüz etmek sanki e, Allah'a karşı doğrudan işlenmiş bir suç gibi, o doğrudan Allah'ın hakkıymış gibi e, ifade edilmiştir, formüle edilmiştir. Dolayısıyla e, bu hadiste de görüyoruz ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam küçücük bir iğne dahi olsa onu mutlaka getirip Beytülmal'e koyacaksınız diyor. فَمَا اُوتِيَ مِنْهُ أَخَذَ. Ona verilen e, şeyleri alır. وَمَا نُهِيَ عَنْهُ اِنْتَهَا. Ondan nehyedilen şeyleri de almaz. Yani eğer o görev karşılığında kendisine bir maaş, herhangi bir şey veriliyorsa alır ama onun dışında kendi kendisine ya benim hakkım canım, gece gündüz çalışıyorum, gecem gündüzüm oldu, gündüzüm gecem oldu, efendim çoluğumu çocuğumu evladı iyali bıraktık, bu işin peşindeyiz diye kendiliğinden e, kendi kendine bir hak iddia edemez.